Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir dönemin ardından birinci dönemi nihayet tamamladık ve sömestr tatiline geldik. Şimdi sömestr tatilinde hocam nasıl değerlendirmeleri gerektiği konusunda sizin birkaç fikrinize başvuracağız. Sizin için birkaç tane soru hazırladım. İsterseniz soru cevap şeklinde, isterseniz sohbet olarak şey yapalım.
Evet hocam, tabii.
Çocuklarımız dört ay, dört buçuk ay gibi bir dönemin ardından yoruldular ve ara tatile geldiler.
Bayağı yoruldular.
Karnelerini aldılar ve on altı günlük tatilleri başladı. Şimdi eğlenme ve dinlenme adında ilk başlığımızı bu konuda açmışız. Hiç eğlenmeyecekler mi yani bunlar? Ne yapacaklar?
Eğlenecek. <laughs> Ya şimdi özellikle e, tabii altı yedinci sınıftaki öğrencilerimiz eğlenebilirler.
Evlenecek, ne yapacaklar bunlar?
Onlar biraz daha bu konuda rahatlar.
İzin verdik.
Ama tabii onlara izin, onlar eğlensin. Ama sekizinci sınıftaki öğrencilerimiz için bu tatil maalesef daha önceki yıllardaki tatil gibi geçmemeli hocam.
Eski yaptıklarına saysınlar diyorsun.
Ha, e, tabii tabii. Çünkü sonuç itibariyle biliyorsun çok ciddi bir sınava girecekler.
<laughs> Evet.
Hatta Milli Eğitim geçen sene bunun zaten sinyallerini aldık. Bu sene örnek sorulara da baktığımız zaman Süphi Hocam çok ciddi, zorlayıcı bir sınav onları bekliyor.
Hı hı.
E, bu anlamda bu on beş tatile tabii ki dinlenecekler.
Kesinlikle.
Zorlu bir sürece gittiler, işte okula gittiler, kurslara gittiler, şu oldu, bu oldu, yazılılar falan filan derken çocuklar yoruldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Elbette ki dinlenecekler. Zaten okula gitmeyecekler için ki zamanlarının çoğu zaten okulda geçiyordu öğrencilerimizin. Bir, büyük bir boşluk var zaten.
Yarısına kadar.
Yani o okula gitmedikleri süreç içerisinde hem dinlenebilir, hem eğlenebilir, hem de öğrenebilirler hocam. Ama bu noktada şunu net söylemek lazım. Dost acı söyler. Yani şimdi burada hani eğlenin, kopun, bilmem ne yapın, <laughs> şunu yapın, bunu yapın. Ya onları da yapın ama daha çok kendilerini çalışmaya verecekleri, eksikliklerini kapatmaya yönelik çalışma yapacakları bir süreç olarak görmeliler bu on beş tatili özellikle sekizinci sınıf öğrencilerimiz.
Evet, sekizinci sınıflar için arkadaşlar özellikle Onur, Onur Hoca'nıza katılıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar e, kabul etseniz de etmeseniz de dört ay sonra beş ay sonra Haziran ayının başında gireceğiniz bir L G S sınavı gerçeği var. Dolayısıyla kalan süreyi iyi değerlendirmek adına ben de hem eğlenmeye ve e, dinlenmeye vakit ayırabileceğinizi, tabii düzgün bir programadan bahsediyoruz. E, hem de yeteri kadar arkadaşlar e, genel tekrar için zaman bulacağını düşünüyorum. İkinci olarak şunu vurgulamışız. Bir kontrol listesi oluşturma, yani genel bir planlamadan bahsediyorum.
Tabii.
Bir kontrol listesi oluşturulmalı. Öz değerlendirme formu yapılıp eksiklikler bir gözden geçirmeli.
Tabii.
Hani şey vardır ya, kadınlar yapar. Gün bugün yapacaklarım işte bulaşıklar yıkanacak, alışveriş yapılacak vesaire falan filan gibi.
Niye sadece kadınlar? Erkekler de yapabilir.
Ya mesela dedim işte, aklıma onlar geldi.
Ya <laughs> evet.
Şimdi beni burada feminist diye lanse edemezsiniz.
<laughs> Hayat, hayat müşterektir.
Şey yapmayın. Kadın düşmanı diye lanse edemezsiniz.
Evet.
Şaka şaka. Buyurun.
Şi-, şimdi hocam, e, tabii demin ne dedik? Bu tatili sadece eğlence, gezip tozma, dinlenme amacıyla değil, yoğun ve güzel bir şekilde ders çalışma olarak değerlendirmeler lazım dedik. E, bu, burada da sorun ne geliyor öğrencilerden?
Hı hı.
E, tamam da nasıl çalışacağız? Ne yapacağız?
Evet.
E, şimdi hocam bu on beş tatilin, e, en güzel taraflarından birisi aslında bu geçen dört dört buçuk ayı bir değerlendirmedir.
Hı.
Çünkü çok hızlı bir şekilde işte yazılılar, şunlar, bunlar, denemeler, şunlar derken okulda geçen zaman biraz hızlı geçiyor hocam baktığımız zaman.
Evet.
E şimdi bu on beş tatile gençler sizin bir kere şunu yapmanız lazım. Ben bu geçen dört dört buçuk ayda neler yaptım? Matematikte nereye kadar geldim? Türkçe'de nereye kadar geldim? İngilizce'de durumum ne? Şu bu. Onları bir ortaya dökmesi lazım. İşte kon-, tabii tabii onu artılarını, eksilerini ne yapacak?
Böyle önüne bir çarşaf gibi açacak değil mi hocam?
Ortaya koyacak. Matematikte şu konudayım ama şu konularda eksiklerim var.
Türkçe'de bak mesela dil bilgisini atıyorum, fiilde çatıyı hep tam öğrenemedim, orayı bir tekrar edeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani önce eksiklerini çıkartıp onları bir koyması lazım masaya.
Aynen öyle.
Yani ben matematikte şu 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 konular, Türkçe'de bu konular, <clears throat> fende bu konular, İngilizce'de bu konular daha eksik hissediyorum kendimi. Öz değerlendirmeden kastımız budur.
Evet.
Kendini bilen hakkı bilir. Yani kendini bilecek.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Yani ne diyor Yunus Emre?
Hı hı.
İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Aslında aynı şeyi söylüyoruz gençler.
Evet.
Kendinizi bilin, kendinizi tanıyın, eksiklerinizi görün, ona göre bir şablon çıkartın. Bunu yaparken de onlardan ricam şu, ne yapmaları lazım? Bir de gerçekçi bir plan çizmeleri lazım. Çünkü biz e, böyle hani bir gaza geliyoruz.
Evet.
Rehber öğretmenler, aile falan diyor. on beş tatili iyi değerlendireceksin, çok çalışmalısın falan filan. Öyle bir liste hazırlıyor ki çocuk. Zaten altından ha altından kalkamayacağınız bir liste olmasın bu liste.
Ulaşılması imkansız değil mi? <laughs> Evet.
Çünkü koyuyor liste yönüne, zaten yapamadığı için de bir iki gün sonra sal gitsin. Hayır, yemezler.
Ondan sonra kabullenmiş çaresizlik olur değil mi hocam?
Ha ne yapacak? Kardeşim kendinizi biliyorsunuz.
Evet.
Ne kadar çalışacağınızı biliyorsunuz. Eksiklerinizi biliyorsunuz. Yapabileceğiniz oranda gerçekçi bir şekilde hedef belirleyin. Kısa hedefler koyun. Mesela günlük de olabilir hocam. Mesela birinci gün ben şu iki konuyu bitireceğim.
Evet.
Yaz onu listene. İkinci gün şu konuları bitireceğim. Üçüncü gün şu konuları bitireceğim şeklinde yazarsa, yapabileceği yerler üzerinden gerçekçi bir liste oluşturursa bunu uygulaması da kolay olur hocam.
Ben de o konuda şöyle size katılıyorum. Aynı zamanda bir şey de eklemek istiyorum. Ee, çocukların önüne ulaşabilecekleri sayı, yani soru sayısı veya süre anlamında kısa kısa hedefler koymaktan bahsettik. Yani atıyorum günde otuz tane matematik çözdüm. Bu benim için kısa olan bir hedefime yetişmek anlamına geliyor.
Evet.
Hani on altı günden bahsediyoruz. on altı çarpı otuz demek beş yüz tane soru demek.
Ki adam akıllı çözerse muazzam olur.
İnanın bana öyle olur. Ya da atıyorum günlük otuz dakika, kırk dakika, elli dakika gibi, yani süre veya soru sayısı anlamında önüne, e, net açık hedefler koyarsa hem de bu bir tatmin yaratır. Ya ben üstüme düşen görevi yaptım, çalıştım anlamında kişisel motivasyonu sağlar.
Hem o aynen ve öğrenci yapar. Bir de Süper Hocam şunu da belirtelim. Şimdi tabii öğrencilerden gelen yoğun sorularda ne oluyor? Günde kaç saat çalışalım?
Evet.
Tatilde günde kaç saat çalışalım? Günde kaç soru çözelim? Ya robot değilsiniz gençler. Yani bizim burada şöyle dememiz ki ben ya on saat beş saat.
on saat desek de bir anlamı yoktur arkadaşlar.
Bir de bu çocukların hepsi bir değil ki.
Tabii.
Ya ben ya yani kendilerini diyoruz ya hocam, kendini tanıyacak.
Öğrenme hızı farklı. Evet.
Kendini tanıyacak. Yani ben biri sana günde üç saat çalışmalısın. Ya günde üç saat de belki o gün beş saat çalışacak o çocuk. Ya belki o gün mutlu değil mi?
Ya günde üç...
Yani o gün öğrenme, çakralar açık diyorlar ya.
Evet.
O gün belki bu adam kaptırsan altı saat çalışacak.
<laughs>
Yok üç saat çalışmalı.
Evet.
Ya da o gün ya sıkıntılı belli, çalışsa da gitmiyor. Olur, öylesi günler de olur.
Evet.
Ya bu çocuk o gün o gün onun e, şey çalışacağı süreç ne derler?
O zaman da üçü zorlamanın anlamı yok.
Verimli çalışacağı süreç belki bir, bir buçuk saat.
O kadar.
İlla üç saate kendisini odaklamasını ya da herkes robot gibi herkes üç saat çalışacak, herkes yüz soru çözecek, herkes bu kadar yapacak diye bir şey yok. Kendinizi bileceksiniz, kendinize göre bir şey yapacaksınız ama şunu unutmayacaksınız.
Çünkü her çocuk özeldir.
Her gün hocam tatil boyunca her gün bir şekilde çalışırsanız, olayın içinde kalırsanız çok büyük aşama kaydedersiniz.
Evet. Evet, aslında o bir sonraki maddeydi ama az da olsa düzenli çalışmak.
Ha.
Neden? Çünkü olaydan kopmamak adına.
Hı.
Mesela bu şimdi yaz tatilini eğer değerlendirecek olursak üç ay artı hadi neredeyse Haziran'ın sonunda ve Eylül'ün başında gelmedikleri için üç buçuk ay yüz gün. yüz gün ne demek biliyor musun hocam? İnsan akrabaların adını unutur ya. Yani hani değil bırak çalıştığını, okulda öğrendiğini.
<laughs>
Biz bazen diyoruz mesela altıncı sınıfta bu konuyu öğrenmiştik. Hocam ne altıncı sınıfı? Ben geçen hafta ne yediğimi hatırlamıyorum gibi şeyler geliyor. Dolayısıyla hani eğitimle arayı soğutmamak anlamında, yani derslerle arayı sıcak tutmak anlamında daha kısa süre ama
Ha bu tabii ki daha kısa. Bu belki on beş on altı gün gibi gözüküyor ama bunun etkisi kırk kırk beş iki aya çıkar. Niye?
çıkar. Niye? Çünkü bir kere aynen öyle bir soğuma gerçekleşti mi arkadaşlar?
Boş geçirdiği için esner.
O düzeni bir kaybettiğiniz mi sonradan geri toparlaması hocamın dediği gibi iki üç kat fazla zaman alıyor. Yani kırk gün, kırk beş gün gibi bir zaman alıyor.
Burada şunu da ifade edelim hocam. Tabii ki bu süreçte tabii ki tatil olduğu için evlerinden ayıracak öğrenciler de var. İşte anneannesinin yanına, memlekete, değil mi?
Memlekete gidenler.
Teyzesinin yanına, şuna buna gidebilirsiniz tabii ki. Orada sıkıntı yok.
Tabii ki.
Hatta mekan değiştirmek öğrenciyi ferahlatabilir de. Ama gençler sizden ricamız her nereye gidiyorsanız gidin. Bu konuştuğumuz şekilde planınızı yapın. Ona göre kitaplarınızı da yanınıza ne yapın?
Evet.
Götürün gençler. Bunu unutmayın. Orada bir boşluk bırakmanızı istemiyoruz.
Yine ama hocamın başta da vurguladığı gibi ulaşılabilir hedefler anlamında komple sırt çantasını komple taşıyamayacak kadar değil de atıyorum iki tane kitap götür ama bitirebileceğin kadar.
Ya bir de kalacağı, ya kalacağı gün bellidir.
Yani ulaşabileceğin kadar yani.
Atıyorum beş gün kalacaktır.
Evet.
O beş günlük ne çalışacaksa götürsün gibi.
Aynen öyle. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar örnek sorular. Biliyorsunuz ki hocam L G S sınavında çıkacak olan örnek soruları her ay zaten Milli Eğitim Bakanlığı yayınlıyor. Biz de burada öğrencilerimiz için zaten çözümlerini gerçekleştiriyoruz.
O çok önemli bir rehber hocam.
Onlar çok büyük kriter. Neden? Çünkü mesela bakıyoruz şu anda hani piyasadaki birçok kitaba da baktığımız zaman zaten hani halen TEOG'tan kalma sorular, e, yorumlamaya açık olmayan sorular aslında. Eski sistem sorular var. Dolayısıyla bizim için en büyük kılavuz yine bu. Bizim için yayınlanan örnek sorular olacaktır. O soruların da bir kere daha çözülmesi. Hocam ben çözdüm diyebilirsiniz arkadaşlar ama bir kere daha çözüp asıl mantığın ne olduğunu hatırlamada fayda var diye düşünüyorum ben.
Hatta hala çözmeyenler de vardır. Onlar kesin çözsünler zaten.
Kesin çözsünler.
Çözenler bir daha baksın ve bir de dediğiniz gibi hocam kaynak kitaplarda da benzer sorular olan kaynak kitapları bulup ona göre soru çözerlerse de iyi olacaktır.
Evet, bu konuda arkadaşlar bizim videolarımızı size e, şiddetle tavsiye edebiliriz. Neden? Çünkü soruları çözerken nelere dikkat etmemizin gerektiğini arkadaşlar biz videolarımızı size anlatmaya çalıştık. O videoları, örnek soruları bir kendine çözdükten sonra bir de bizden dinleyin bakalım nelere dikkat etmeniz gerektiğini vurgulamışız. Ve son olarak ikinci dönemin konuları. Yani şimdi birinci dönem bitti. Kendimize bir kontrol listesi oluşturduk.
Evet.
Çıkan örnek soruları da çözdük. Eksiğimizi işte üç aşağı beş yukarı yüzde doksan oranında tamamladığımızı düşünüyoruz. Peki ikinci döneme konuların hani erkenden erkenden başlasınlar mı? Atıyorum son birkaç gün kala.
Anladım. Şimdi hocam burada tabii öğrenciden öğrenciye değişebilir hocam.
Yani e, ne dersiniz?
Mesela eğer bir öğrenci ki düzenli çalışan, iyi çalışan öğrencilerimiz var. Onlar zaten bu tatil sürecindeki süreci iyi tamamlamışlarsa o öğrencilerin mesela on beş tatilde ikinci dönem konularını da çalışabilirler. Kendini orada iyi hissediyorlarsa.
Hı hı.
Ama genele bakacak olursak on beş tatil süreçleri aslında öğrencinin geldiği noktayı tekrar etmesi, orayı sağlamlaştırması, Öne, yani ileriye daha iyi gitmesidir.
Hı hı. Geriye dönük olarak diyorsunuz.
Ana amaç budur.
Hı hı hı.
Ama dediğiniz gibi öğrenci çalıştı, eksiklerini kapattı.
Hı hı.
Özellikle tatilin sonlarına doğru ikinci dönem işleyeceği konulara da önden bakarsa tabii ki o özellikle okul başladığı zaman onları ne yapacaktır? Daha ileriye götürecektir.
Bir adım önüne başlamanızı sağlayacaktır diyoruz arkadaşlar. İnşallah karnelerinizde e, sene başından beri çalıştığınız, emek verdiğiniz, e, emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir karne olmasını temenni ediyor ve hepiniz arkadaşlar iyi tatiller diliyoruz.